Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dört satırı kaydetmeyi unutmuştum. Baştan alıyorum. O yüzden çizilmiş olacak bu metnin başı. Ettesahhuru. İnşallah bugün çevre adlı ünitemizin çölleşme adlı başlığını okuyacağız. Tesahhara yetesahharu fiilinin mastarı olan tesahhur çölleşme anlamındadır. Ettesahhuru çölleşme hiyel kelimetul arabiyyetu Arapça kelimedir. Elleti o Arapça kelime ki tahmilu ma'na kelimet desertification el İngilizce. İngilizce desertification kelimesinin anlamını taşıyan Arapça bir kelimedir tesahhur. Ve hiyel uhra bu diğeri yani desertification lem tekun değildi şai'atel istimali kullanılışı yaygın değildi. Hatta ta ki evail seb'inat minel karnil madi. Geçen yüzyılın 70'lerinin başına kadar yani 1970'lerin başına kadar bu kelimenin, bu diğer kelimenin yani desertification'ın kullanımı yaygın değildi. İndema esnasında, bakın geçen yüzyılın 70'lerinin başı dedik ya, yani 1970'lerin başında ravva'al aleme dünyayı korkuttuğunda çölleşme neyle? Bi müşkiletil cefafi kuraklık sorunuyla. Nerede? Fi mıntıkati sahilil ifriqi Afrika sahil bölgesinde. Yani Türkçe'ye çevrilişi zaten Sahel bölgesi diye geçiyor. Afrika Sahel bölgesindeki kuraklık sorunuyla çölleşme dünyayı korkuttuğu esnada geçen yüzyılın 70'lerinin başına kadar bu kelimenin kullanılışı yaygın değildi. O bölge, bakın Sahel bölgesi el hizamil mucavir. Hizam kemer anlamındadır. Hizamul emn güvenlik kemeri anlamındadır. Kemer kuşak. El hizamil mucaviri komşu kuşak. Nereye? Lil hafetil cenubiyyeti lis sahra'il kubra. Büyük çöl yani Sahra çölünün güney sınırına komşu kuşak olan Afrika Sahel bölgesindeki kuraklık sorunuyla dünyayı korkuttuğunda. Es-Sahra'ul Kübra Arapçası büyük çöl, Türkçesi Sahra çölü. Vellezî o kuraklık ki edda ila sebep olmak anlamındadır. O kuraklık ki sebep olmuştu. Kevarise hatiratin tehlikeli afetlere, felaketlere sebep olmuştu. Taarrada lehel insanu ve mumtelekatuhu. İnsanoğlunun ve insanoğlunun sahip olduklarının maruz kaldığı.
Tehlikeli afetlere sebep olan. Bil idafe ila, bakın ek olarak, intişaril fakri vel cu'i vel emrad. Hastalıklar, açlık ve fakirliğin yaygınlaşmasının yanı sıra diye devam edecek. Yanı sıra insanoğlunun ve insanoğlunun sahip olduklarının maruz kaldığı tehlikeli afetlere sebep olan kuraklık. Ve mâ netece an zâlike, ve bunun sonucunda, yani fakirlik, açlık ve hastalıkların yayılmasının sebep olduğu, bunun sonucunda ortaya çıkan hicreti sükkan, nüfusun göç etmesi. Nereye? İlâ menâtika uhra, diğer bölgelere. Niçin? Taleben lirrizki. Rızık talebi için, yani maişet talebi için, maişet arayışı için diğer bölgelere nüfusun göç etmesi ve aynı zamanda izdiyadi dağıtı, baskının artması. Ne üzerine? Alel mevaridi tabiiyeti. Doğal kaynaklar üzerine. Yani doğal kaynaklar üzerindeki baskının artması. O doğal kaynaklar ki kettürbeti toprak, vel miyahi su, vel gıtâ'in nebati bitki örtüsü. Şöyle cümleyi toparlayacak olursak bakın. Çölleşme İngilizce desertification kelimesinin anlamını taşıyan Arapça bir kelimedir. Bu diğer kelime desertification, kuraklık, çölleşme dünyayı, bakın, Sahra çölünün güney sınırına komşu kuşak olan Afrika Sahel bölgesindeki fakirlik, açlık ve hastalığın yayılması ve bunların sonucunda ortaya çıkan nüfusun diğer bölgelere rızık arayışı için göç etmesi, toprak, su ve bitki örtüsü gibi doğal kaynaklar üzerindeki baskının artmasının yanı sıra insan ve insanın sahip olduklarının maruz kaldığı tehlikeli afetlere sebep olan kuraklık sorunuyla çölleşme dünyayı korkuttuğunda geçen yüzyılın 70'lerinin başına kadar bu kelimenin kullanılışı yaygın değildi. La budde lena, bizim için gereklidir. En nümeyyize, ayırt etmemiz, beyne tesahhuri ve zahfis sahra, çölleşme ve çöl kayması. Bakın zahf emeklemek anlamındadır. Ve zahfis sahra, çöl kayması ve çölleşmeyi birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Ve kable duhul fi zalike, bu konuya girmeden önce yecibu, gereklidir. En netezekkere, hatırlamamız, enne sahra'e şunu, enne sahra'e çöl, ibaretun an menatika, bazı bölgelerden ibarettir. Bakın ibara an Türkçedeki dendan ibaret anlamını katıyor. Bazı bölgelerden ibarettir ki Kad bazen bu bölgeler tahtevi ala içerir. Bakın ihteva fiili ala harfi cerriyle kullanılır. İçermek, sahip olmak anlamlarındadır. Bu bölgeler bazen ala gıta'in nebatiyin hafifin, hafif bitki örtüsüne sahiptirler. Vakat bazen de tekunu olurlar mucerradeten minhu tamamen. Tam anlamıyla bitki örtüsünden mahrum olurlar. Bakın mücerred min mahrum olmak, uzak olmak, yoksun olmak anlamındadır. Şimdi şöyle çevireceğiz cümleyi. Çölün, şöyle yapalım. Bu konuya girmeden önce çölün bazen hafif bitki örtüsüne sahip, bazen de tam anlamıyla bitki örtüsünden mahrum bölgelerden ibaret olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Ve indaha tam anlamıyla bitki örtüsünden mahrum olduğunda yekunu olur sethul ardı arazinin yüzeyi muarradan mübaşereten direktmen maruz kalır. Bakın muarrad li burada gördük taarrada li kelimesini aynı kökten türetilmiştir. Muarrad li, muarrad ila maruz kalmak, maruz kalan anlamındadır. Direkt maruz kalır. Neye? İlâ te'thîril anâsiril münâhiyeti. İklimsel unsurlara maruz kalır. Yani bitki örtüsü tamamen, pardon arazi tamamen bitki örtüsünden mahrum kaldığında arazinin yüzeyi direktmen iklimsel unsurların etkisine maruz kalır. Ve yine şunu da unutmamamız gerekiyor. Ennel amilel muhaddide. Belirleyen faktör. Neyi belirleyen? Bişe'nis sahrai. Çölün durumunu. Yani çölün durumunu belirleyen etken faktör huvel ma'u sudur. Cümleyi baştan sona alalım. Çölleşme ve çöl kaymasını birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Bu konuya girmeden önce çölün bazen hafif bitki örtüsüne sahip, bazen de tam anlamıyla bitki örtüsünden mahrum bölgelerden ibaret olduğunu, tamamen mahrum olduğunda arazinin yüzeyinin direkt iklimsel unsurların etkisine maruz kaldığını ve çölün durumunu belirleyen faktörün su olduğunu hatırlamamız gerekiyor diyoruz. Fakat buraya geçmeden önce şurada netece an kullanımımıza değinmedik. Netece fiili an harfi cerriyle kullanılır. Bir şeyden kaynaklanmak, bir şeyin sonucu olmak anlamındadır. Aynı zamanda ad-dagt ala harfi cerriyle kullanılır. Dagata ala, yadgatu ala, ad-dagt ala baskı, basınç anlamındadır.
Ve tesahhuru çölleşme yu'teberu kabul edilir. Zâ madmûnin nisbiyyin, bakın nisbi nispet kelimesinin çoğuludur. Göreceli anlamındadır. Göreceli anlama sahip bir kavram olarak kabul edilir. Biliyorsunuz u'tebire yu'teberu'yu biz kabul edilir anlamında çeviriyorduk. Madmun içerik, anlam anlamındadır. Nisbi ise göreceli. Çölleşme göreceli anlama sahip, burada kavram takdir ediyoruz. Bir kavram olarak kabul edilmektedir. Ve adeten ma genellikle yuabbiru an. Bakın abbara an kelimesine değinelim. Abbara an ifade etmek anlamındadır. Genellikle yuabbiru ifade eder. Merahili tedehvuril muhtelifeti li mintikatin ma. Herhangi bir bölgenin farklı çöküş, düşüş aşamalarını ifade eder. Nisbeten li, nisbeten ila. Bakın nisbeten li, nisbeten ila kullanımına değinelim. Nisbeten li, nisbeten ila e göre anlamını katar cümle. Yani nisbeten ila haletihe tabiiyye. Doğal durumuna, doğal haletine nispeten, doğal haletine göre herhangi bir bölgenin farklı çöküş aşamalarını ifade eder genellikle. Yu'rafu minet tesahhuri. Çölün bilinir. Çölün neyi bilinir? Adedun mined derecati. Birçok derecesi, aşaması bilinir. Çölün birçok aşaması, pardon, çölleşmenin birçok aşaması bulunur, bilinir. Ve yusibu etkiler çölleşme menatika muhtelifeten farklı bölgeleri ve enzimeten biiyeten mutaaddideten birçok çevre sistemini etkiler. Yani çölleşmenin birçok aşaması bilinir ve bu çölleşme farklı bölgeleri ve birçok çevre sistemini etkiler. Ve inne kullema ya'nihi zalike. Bakın ana yani kelimesi kastetmek anlamındadır. Kastetmek, anlamına gelmek anlamlarına geliyor. Ve inne kullema ya'nihi zalike. Bunun ifade ettiğinin tamamı, yani şu ana kadar bahsettiklerimizin kastettiğinin tamamı huve şudur. Yani şu ana kadar bahsettiklerimizin hepsi şu anlama geliyor demek istiyor. Hudusu halelin bir bozukluğun meydana gelmesi fi mukevvinatin nizami sistemin bileşenlerinde bir bozukluğun meydana gelmesi. Ne gibi? Ke gıyabi ahadi mukevvinatihi bileşenlerinden birinin yok olması gibi. Ev veyahut hudusu halelin bir bozukluğun meydana gelmesidir. Fi nisebi mukevvinatihi bileşenlerinin oranında. Yani bileşenlerinin oranında bir düzensizliğin meydana gelmesi veyahut bileşenlerinden birinin kaybolması, yok olması gibi sistem unsurlarında bir düzensizliğin meydana gelmesi anlamına geliyor şu ana kadar bahsettiklerimiz.
Çölleşme sistemdeki bir unsurun yok olması veyahut sistemdeki unsurların oranının düzensiz hale gelmesi anlamını ifade ediyor. Böyle bir şey olursa çölleşme meydana gelir. İnne zahfel küsbanir ramliyeti. Bakın kesib kelimesinin çoğulu olan küsban kum tepesi anlamındadır. İnne zahfel küsbanir ramliyeti, kum tepelerinin kayması. Ve temelluhat türbeti, toprağın tuzlanması. Ve cefafe abaril miyah, su kuyularının kuruması. Leyse illa ancak. Bakın leyse biz nefiden sonra illa kelimesi geldiğinde ancak anlamıyla çeviriyorduk. Leyse değildir illa dışında. Bunun dışında başka bir şey değildir anlamı vermek yerine direkt ancak diye çevirsek Türkçe'ye hop diye oturuyor. Şöyle. Leyse illa ancak simatun ve mazahiru littasahhur. Çölleşmenin belirtileri ve alametleridir bunlar. Bakın mazhar bir de simeh aynı anlamda alamet, belirti, işaret anlamlarındadır. Şöyle kum tepelerinin kayması, toprağın tuzlanması, su kuyularının kuruması ancak çölleşmenin alametleri ve simgeleridir diye çeviriyoruz. Ta'rifut tasahhur. Çölleşmenin tanımı. Hünake vardır. El adidu minet ta'rifati littasahhur. Çölleşmenin birçok tanımı vardır. Ve min ehemmiha, bunların en önemlilerindendir. Birincisi ve ikincisi. Bakın iki tane tanımdan bahsedeceğiz ana başlık olarak. Bunların en önemlilerinden birincisi şudur. Yuarrifu tanıtıyor. Bakın arrafe bi bir şeyi neyle tanıttığınızı ifade eder. Bakın arrafe bi. Yuarrifu tanıtıyor. Bernamecul umemil muttahideti lil bi'eti. El umemul muttahide biliyorsunuz Birleşmiş Milletler. Birleşmiş Milletler'in çevre programı et-tasahhure çölleşmeyi tanımlıyor, tanıtıyor. Neyle? Şununla. Bi ennehu çölleşme intişaru yayılmasıdır. Ve ziyadetu artmasıdır. Neyin? Ez-zurufis sahraviyeti. Çölsel şartların, durumların, çölsel durumların, şartların yayılması ve artmasıdır diye tanımlıyor. Elleti bu durumlar, bu koşullar ki yenticu anha bu koşulların sonucunda ortaya çıkıyor. İnhifadu intaciyetil maddetil hayyeti. El hayye biliyorsunuz canlı, biyolojik anlamlarındadır. Biyolojik maddenin verimliliği azalıyor. Ve bunun sonucunda bundan sonra yenhafidu düşüyor. İntacül mehasil mahsullerin verimi. Şöyle bakın. Sonucunda biyolojik maddenin verimliliğinin düştüğü, ardından mahsullerin veriminin azaldığı, çölsel koşulların yayılması ve artması diye tanımlıyor çölleşmeyi Birleşmiş Milletler Çevre Programı.
Diyoruz. İkinci tanımımıza gelecek olursak Arrafel mu'temeru duveliyyu. Uluslararası kongre. Mu'temer kongre anlamındadır. Uluslararası kongre et-tasahhure çölleşmeyi tanımlıyor. Neyle? Biennehu çölleşme inhifadu düşüşüdür ve tedehvuru yine çöküş düşüş anlamındadır. Et-tâkatil hayeviyyeti lil ardı. Arazinin biyolojik enerjisinin düşüşü, çöküşü diye tanımlıyor. Vellezî öyle bir çöküş ki yuaddi ila eddali edda ila sebep olmak anlamındaydı. Yuaddi ila zurufin müşabihetin lis-sahra. Çöl benzeri koşullara sebep olan arazinin biyolojik enerjisinin çöküşü, düşüşü diye tanımlıyor Uluslararası Kongre çölleşmeyi. Ve yara Rozanov. Bakın yara, ra'a, yara kelimesi görmek anlamına geldiği gibi falanca görüşte bulunmak, falanca konuda görüş belirtmek anlamına da gelir. Ve yara Rozanov, Rozanov şu görüştedir. Hangi görüş? İstihdamet tarif-i tali, gelecek aşağıdaki tanımın kullanılması taraftarıdır, görüşündedir. Bakın et-tali YDS sorularında görürsünüz. Eyyü minel ecvibeti taliyeh diyor. Aşağıdaki cevaplardan hangisi diye ilerliyor. Tali aşağıdaki, ilerideki anlamlarındadır. Et-tasahhuru çölleşme ameliyetu tehavvulin gayri aksiyyin. Bakın ameliye kelimesinin işlem, operasyon, süreç anlamlarından bahsetmiştik ki burada süreç anlamındadır. Çölleşme bir değişim, başkalaşım sürecidir. Gayri aksiyin, bakın aksi olmayan, tersine çevrilmeyen, aksi olmayan bir değişim sürecidir çölleşme. Nerede? Fil ardil caffeti, kurak arazide, vel gıtâ'in nebatiyi ve bitki örtüsünde. Bakın çölleşme bitki örtüsünde ve kurak arazide tersine çevrilemeyen bir başkalaşım sürecidir. Ki bu çölleşme yueddi ila sebep olur el cefafi kuraklığa ve tedauli azalmaya, düşüşe el intaciyetil hayeviyeti biyolojik verimliliğin. Elleti o biyolojik verimlilik ki diye devam edeceğiz. Fakat buradan öncesini bir toparlayalım. Biyolojik verimliliğin azalmasına ve kuraklığa sebep olan bitki örtüsünde kurak arazide tersine çevrilmeyen başkalaşım sürecidir çölleşme. Elleti o biyolojik verimlilik ki kad bazen tentehi ulaşır, varır anlamındadır. Bakın inteha fiili ila harfi cerriyle kullanıldığında ki burada ila ile kullanılmış. Bakın inteha li inteha ila Ulaşmak, varmak anlamındadır. Kad bazen tentehi fil halati şedideti zorlu durumlarda, zorlu koşullarda neye varır? İlâ temami telefil mecalil hayevi. Biyolojik alanın tamamen telef olmasına varan ve tehavvulil ardı ila sahra'e arazinin çöle dönüşmesine varan biyolojik verimliliğin azalması diyor. Bakın tekrar cümleyi toplayalım. Çölleşme, aksi kurak arazide veyahut bitki örtüsünde kuraklığa ve bazen zor durumlarda biyolojik alanın tamamen telef olmasına, arazinin çöle dönüşmesine ulaşan, varan biyolojik verimliliğin azalmasına sebep olan tersine çevrilemeyen bir başkalaşım değişim sürecidir. Ve yaksidu bit-tahavvuli, bakın Rozanov'tan bahsettik. Ve yaksidu kastediyor Rozanov. Bit-tahavvuli gayril aksi. Tersi olmayan, tersine çevrilmeyen dönüşümle tagayyurel ardı arazinin değişmesini evil gıtâ'in nebatiyyi veyahut bitki örtüsünün değişmesini kastediyor. Ellezî, bakın o değişim ki yestevcibu gerektiriyor tedahhulel insani insanoğlunun müdahalesini gerektiriyor. Niçin? Neye ya da limualecetihi bu değişimi iyileştirmeye ev veyahut şuna şuna. Bakın insanoğlunun bu değişimi iyileştirmesine müdahalesini gerektiren bitki örtüsünde veyahut bitki örtüsünün veyahut arazinin değişimini kastediyor. Tersi mümkün olmayan, aksi mümkün olmayan değişimle. Ev veyahut ennel ameliyati tabiiyyete doğal süreçler tu'iduhu ila, bakın e'ade ila çevirmek anlamındadır. Tu'iduhu ila haletihi tabiiyyetil asliye. Asıl doğal durumuna, doğal süreçlerin, bakın asıl doğal durumuna, arazinin asıl ve doğal durumuna döndermesini doğal süreçlerin veyahut insanoğlunun iyileştirmesine müdahalesini gerektiren bitki örtüsünde ki veyahut arazideki değişikliği kastediyor tersi olmayan değişimle. Bakın bu metin gerçekten böyle birbiriyle bağlaması zor bir metin. Fakat anlam olarak diyor ki Rozanov burada tersi mümkün olmayan değişiklikle insanoğlunun bu değişimi iyileştirmesini gerektiren veyahut doğal süreçlerin bu değişikliği asıl doğal durumuna döndürmesini gerektiren bitki örtüsünde veyahut arazideki değişikliği kastediyor Rozanov bu tersi mümkün olmayan değişimle.
Yetezayedu tesahhuru. Çölleşme artıyor. Ve yetefâkamu te'siruhu. Etkisi büyüyor. Tefâkame yetefâkamu büyümek anlamındadır. Ve yetesâra'u hudûsuhu. Ortaya çıkışı hızlanıyor. Munzu iddeti ukudin, onlarca yıldır. Bakın akd kelimesinin çoğulu olan ukud, akd 10 yıllık zamanı ifade eder. Ukud onlarca yıl anlamında. Birçok 10 yıldan beri, yani onlarca yıldır. Fi mu'zamil menatikil caffeti, kurak bölgelerin çoğunda. Yani kurak bölgelerin çoğunda onlarca yıldır ortaya çıkışı hızlanıyor. Ve yettehidul eşkâlet tâliye, aşağıdaki şekilleri alıyor. Cümleyi toparlayalım. Çölleşme artıyor. Etkisi büyüyor. Onlarca yıldır kurak bölgelerin çoğunda ortaya çıkışı hızlanıyor ve aşağıdaki şekilleri alıyor. Birincisi, telakkusu ve inhifadu eczain minet türbe. Bakın, toprak parçalarının küçülmesi ve azalması. Hangi toprak parçaları? El mugattati bin nebati. Bitkiyle örtülü. Bitkiyle örtülü, bitkiyle çevreli toprak parçalarının azalması ve küçülmesi. Bihaythu, şöyle ki, tusbihul ardu, arazi oluyor. Ariyeten tamamen. Tam anlamıyla çıplak oluyor. Bitkiden çıplak oluyor. Ne zaman? Fi faslil cefafi, kuraklık döneminde. Kuraklık döneminde arazinin tamamen çıplak olduğu ve te'huzul misahatul ariyetu, çıplak arazilerin bir tezayüdi artmaya başladığı. Bakın, ehaze bi. Ehaze fiili normalde biliyorsunuz almak anlamındadır. Ama ehaze bi başlamak anlamına da geliyor. Ehaze ef'alü şuru olarak başlama anlamında da kullanılıyor. Çıplak arazilerin bir tezayüdi arttığı, bihaythu şöyle ki tusbihun nebatatu, bitkiler oluyor ala şekli şeklinde buka'in sagiretin ma'zuletin. İzole edilmiş küçük benekler, lekeler şeklinde oluyor. Şöyle, bitkilerin izole edilmiş küçük lekeler haline geldiği, arazi, çıplak arazilerin artmaya başladığı, kurak mevsimde tam anlamıyla çıplak arazilerin pardon, kuraklık döneminde tam anlamıyla arazinin çıplaklaştığı, bitkilerden boş kaldığı, bitkilerle örtülü toprakların azalması ve küçülmesi. Bakın tekallüs küçülmesi, inhifat azalması. Küçülmesi ve azalması şeklini alıyor çölleşme. Neticete tariyeti. Bakın tariye nedir? Şu erozyon için kullanılıyor. Neticete tariyeti, erozyon sonucunda tezdadu artıyor. Kabiliyetu sathil ardı. Arazinin yüzeyinin kabiliyeti. Neye karşı kabiliyeti? Li'aksil iş'a'i şemsi. Güneş ışınlarını yansıtma kabiliyeti artıyor.
Erozyon sonucu olarak arazinin yüzeyinin güneş ışınlarını yansıtma kabiliyeti artıyor. Çünkü bitki kalmıyor. Ve zalike bu da li şu sebepledir. Likevnil ardil kahileti çorak arazi zate levnin fatihin açık renge sahip olduğu içindir. Yani çorak arazi açık renge sahip olduğu için erozyon sonucunda arazinin yüzeyinin güneş ışınlarını yansıtma kabiliyeti artıyor. Ta'riyetun kebiretun litturbeti. Toprağın büyük erozyona uğraması. Ve fakdul husubeti verimliliğini kaybetmesi. Neticeten sonucunda lihububir riyahi. Rüzgarların esmesi sonucunda. Hebbe hubub. Rüzgarların esmesi. Ve hamlil mevaddil uduviyeti organik maddeleri rüzgarın taşıması. Ve sur'ati teeksudiha arazinin, toprağın oksitlenmesinin hızlanması. Ve naklil anasiril gızaiyeti besleyici, besinli unsurları rüzgarın taşıması. Neyle? Ma'al hubeybati dakikati litturbeti. Toprağın küçük, dakik, ince taneleriyle. Şöyle bakın, rüzgarın esmesi, organik maddeleri taşıması, toprağın hızlıca oksitlenmesi, besinli unsurları toprağın küçük tanecikleriyle birlikte taşımasının sonucunda toprağın büyük erozyona uğraması ve verimliliğini yitirmesi. Dördüncüsü intişarul incirafil ma'i. Bakın inciraf yine erozyon anlamındadır. İnciraful ma'i su erozyonu, yani su kaynaklı erozyondan bahsediyoruz. İntişarul incirafil ma'i su kaynaklı erozyonların yaygınlaşması bir vasıteti aracılığıyla el emtaril gazireti. Gazir bol, sığınak anlamındadır. Bol yağmurlar aracılığıyla su erozyonlarının yaygınlaşması. Yine zahful kusbanir ramliyeti. Bakın kusban az önce bahsettiğimiz gibi kesip kelimesinin çoğuludur. Tepe, kum tepesi anlamındadır. Zahful kusbanir ramliyeti kum tepelerinin kayması. Nereye? Alel aradi ziraiyeti zirai araziler üzerine. Vel muduni şehirlere. Vel kura köylere. Vel munşaat yapılar, binalar üzerine. Bu da çölleşmenin aldığı şekillerden birisidir. Bakın kum tepelerinin zirai araziler, şehirler, köyler ve yapılar üzerine kayması. Altıncısı ihtilalu tevazunil ma'i. Bakın et-tevazun dengedir. El ma'i su. Su dengesinin bozulması. Aynı zamanda ve tevazunu fit takati enerjideki dengenin bozulması. Nerede? Lil menatikil caffeti kurak bölgelerde. Yani kurak bölgelerin enerji dengesi ve su dengesinin düzensizleşmesi, bozulması. Niçin? Neyin sonucunda? Neticeten li'avamile tabiiyetin. Doğal etkenler, faktörler sonucunda.
Ev veyahut neticete sonucunda istihdamil insani, insanoğlunun kullanışının sonucunda. Neyi? Lil ardi araziyi istihdamen mufritan, aşırı şekilde. Bakın, doğal etkenler veyahut insanlığın, insanoğlunun araziyi aşırı derecede çok kullanmasının sonucunda kurak bölgelerde enerji ve su dengesinin düzenleşmesi, bozulması, bu da çölleşmenin aldığı şekillerden bir tanesidir diyoruz ve dersimizin ilk kısmını burada bitirmiş oluyoruz.